Aman aman aman. Bugün posta günüm, canım sıkılır, sıkılır aman aman aman.
Ellerin mektubu gelmiş okunur.
Ellerin mektubu gelmiş okunur.
Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur aman aman aman.
Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur aman aman aman.
Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur aman aman aman.
Şu karşıki dağda bir top kar idim.
Şu karşıki dağda bir top kar idim.
Yağmur yağdı ılgıt ılgıt eridim, eridim aman aman aman.
Yağmur yağdı ılgıt ılgıt eridim, eridim aman aman aman.
Evvel yarın sevdiği de ben idim.
Evvel yarın sevdiği de ben idim.
Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum aman aman aman.
Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum aman aman aman.
Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum aman aman aman.
Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum aman aman aman.
Sevimli Dostlar programının yeni bölümünden tekrardan merhaba. Bugün Aydan Hanım'ın evine konuk oluyoruz ve Aydan Hanım bize Alman kurslarının bakımında nelere dikkat edilmesi gerekiyor onları anlatacak. Şimdi hemen içeri geçiyoruz. Bugün yanımda Aydan Hanım var. Aydan Hanım, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bizi burada ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederiz. Yanımızda iki tane Alman kurdumuz var. Bize onlardan biraz bahseder misiniz? Nasıl bir süreçten geçtiniz? Nasıl sahiplendiniz?
Tabii ki. Arkada gördüğünüz Numa K9 yavrusu. Dördüncü nesildir bende. Babası polis köpeğiydi. Onun çiftleşmesiyle elde ettik. Bir de kardeşi vardı, Pascal. O maalesef 2 sene önce kaybettik.
Kaybettiniz galiba.
Zeyna da Pascal'ı kaybettikten sonra Numa yalnız kalmasın diye edindiğim komşumun köpekleri yavrulamıştı. Onlardan aldığım bir köpek. O dişi, Numa da erkek. Numa 12 yaşında, Zeyna 2,5 yaşında.
Büyütmüş bayağı. Evet, peki onların günlük bakımlarında neler yapıyorsunuz?
Sabah kalkınca kuru mamayla besliyorum onları.
Hı hı.
Çünkü kuru mamada bütün vitamin ve besinler orantılı olarak bulunuyor. Sularını değiştiriyorum, taze su veriyorum. Akşamüstü geldiğimde de, işten gelince de ödül mamaları var. Küçük minik ödüller, onları veriyorum.